Evet değerli arkadaşlar, bu videomda sizlerle beraber kombilerimizin parçalarını tanıyoruz. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar kare yuvarlak olan parçalar kombilerimizin genleşme tankıdır. Hemen şu üst tarafta arkadaşlar premix kazanlar var. Bunlar beş vida, üç vida, altı vida diye değişir arkadaşlar. Aman diyeyim onlar gitmesin, çok pahalıdır. Hemen şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, revizyonlu pompalarımız var arkadaşlar. Grundfos modeller. Şöyle hemen geldiğimiz zaman e, bunlar emniyet ventilidir arkadaşlar. E, kombilerimizin emniyet ventilleri. Bunlar genelde üç bardır arkadaşlar. Şurada hemen e, akış türbinlerimiz var. Vaillant'ın. Burada hemen arkadaşlar e, iç takımlarımız var. Hemen Baymak modelin iç takımlarıdır. Ha, burada e, elektronik kart modellerimiz var arkadaşlar. Baymak modeller. E, burada çeşitli modeller var arkadaşlar. Bunlar e, yoğuşmalı kombilerimizin fanlarıdır. Hemen üst tarafta da yoğuşmalı kombi fanlarımız var. Bunlar gaz valfleridir arkadaşlar. E, cihazlarımızın farklı modellerinin gaz valfleri böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Yine fanlarımız var burada. Hemen şöyle geldiğimiz zaman şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bunlar türbündür. Akış türbünüdür. Akış türbinlerimiz. Bunlar Bosch Buderus marka cihazların okuyucuları. Şöyle doldurma musluklarımız. Bosch Buderus modellerinin doldurma muslukları. Şurada arkadaşlar üç yollu vana motoru. Bunlar ee, farklı markaların arkadaşlar. Burada iç bloklarımız var. Hemen şöyle geldiğimiz zaman burada bloklar var arkadaşlar. Bu basınç şalteridir arkadaşlar. Ee, Vaillant demir döküm marka kombilerin basınç şalteridir. Şöyle geldiğimiz zaman bu da bizim e, Bosch Buderus'larda kullandığımız akış türbünü. Bunlar ateşlemelerdir arkadaşlar. Hemen şöyle geldiğimiz zaman bu taraf zaten ha yoğuşma eşanjörlerimiz var burada. Ferroli marka kombilerimizin yoğuşma eşanjörleri. Şöyle geldiğimiz zaman burada arkadaşlar ana eşanjörlerimiz var. Ee, bunlar demir döküm Nepto e, marka cihazların ana eşanjörleri. Bayağı bir fiyatları da arttı şu anda. Şöyle geldiğimiz zaman burada doldurma musluklarımız var. <clears throat> Baymak marka, farklı farklı markaların doldurma muslukları var. Burada hemen Viessmann marka kombimizin doldurma musluğu var. Vaillant marka kombimizin doldurma musluğu var. Burada Baymak marka kombimizin doldurma muslukları var. Hemen şöyle geldiğimiz zaman bunlar sıfır pompalar. Grundfos marka e, sıfır pompalar arkadaşlar. Burada prosestat var arkadaşlar. Bunlar da Pascal sayısına göre değişir. <clears throat> Şurada arkadaşlar plakalı eşanjörlerimiz var. Şöyle görmüş olduğunuz gibi her türlü markanın plakalı eşanjörü mevcuttur. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bunlar hepsi plakalı eşanjör. Bunlar üç yolu vana motorun e, karşılığı, yani iç takımı.
Hemen şöyle geldiğimiz zaman arkadaşlar burada da görmüş olduğunuz gibi şu kutuların içerisinde şöyle Vilo marka pompalarımız var arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sipariş etmek isteyen olursa alttaki numaradan bize ulaşabilir.